Anneanneciğim. Oh. Bayramın mübarek olsun.
Senin de yavrum, senin de çocuğum. El öpenleriniz çok olsun inşallah.
Amin.
Öpeyim anneannem.
Canım.
Bayramın mübarek olsun.
Canım yavrum.
Lan bu ne? Hep ıslatmışsınız.
Neyse ben de dibini sünnetleyeyim bari.
Höst. Kuçu kuçu. Isırsaydın bari. Zırto.
Benim de stilim bu yani. Ben ne yapabilirim ki?
Ne biçim stil bu be? Babasına çekmiş.
Bayram harçlığı değil mi?
Anneciğim, bayramın mübarek olsun.
Senin de yavrum, senin de. Allah çocuklarından, sevdiklerinden inşallah.
Amin, amin, amin. Sizi de öpeyim ben.
Bayramın kutlu olsun kızım.
Teşekkürler.
Mehveş, e, kocan olacak Ezme nerelerde?
E, Beşer'le bayram namazına gittiler. Oradan da kurban bakmaya gidecekler.
Vay vay vay, aslan koyun avında. <laughs> Ay. Bana bak, kurban diye tavşan getirir, dikkat et.
Ah anne, ah. Resmi daireler bile bayramda tatil. Ama sen bayramda da hala kocama çalışıyorsun maşallah.
Aman, yılanın tuttuğu at, yarısını da bana sak.
<laughs> Yani asıl şu mahalle çıkışlarına hastayım biliyor musun? Dilbaz, dilbaz, dilbaz.
Hadi gübrelenme, gübrelenme.
<laughs>
Ya kızım bu kadar poşeti bana yükledin. Elim kolum doldu. Bu şekilde ben seni nasıl döveceğim ki?
E işte dövme diye yükledim zaten. Kubat Spor.
Anam! Sen bu eve geldik geleli bayağı akıllandın. Zekan açıldı ya. Ben bunu nasıl düşünemedim ki?
Yani hadi hadi. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Size de yavrum, size de.
İyi bayramlar.
Ay biz de bayram alışverişi yapalım dedik. Böyle bir şeyler aldık işte.
He, tahıl aldık.
Ay Nihal'cim ne zahmet ettiniz, bizde erzak vardı.
Aa olur mu öyle şey Mehveş abla yengem? Bir haftadır sizde kalıyoruz. Azıcık bizim de katkımız olsun yani.
He, katkımız olsun. Bak neler aldık yenge. Fasulye. Çok severim ben.
Ay bugün bayramdır. Etli kuru fasulye ve pilav iyi gider. Hem adettir yani. Yapalım biz bunu.
Ay iyi düşünmüşsünüz. Abin de etli kuru fasulyeye bayılır.
Ah evet.
Yenge biz bunları mutfağa götürelim de kurumasın. Zaten kuru fasulye. Bir de buradan kuruyacak. Şakaya bak. Hadi gel o zaman.
Ay yavaş, yavaş sakin.
Oğlum.
Ay mutfağa gidelim.
Ha? Asoş, Asoş, yere, yere kuru fasulye döküldü. Bu, bu hiç hayra alamet değil. Yere kuru fasulye dökülmesi hayra alamet değil.
Ne olur ayol? Peki yere nohut dökülürse ne olur?
İnanmıyorsun değil mi? Göreceksin. Hayra alamet değil. Değil.
Hey Allah'ım. Kuru bakladan korkan bir kocam var.
Oh, oh.
Tövbe tövbe.
Nihale.
Bana bak, vallahi bana bir dokunursan bayram davulcusu gibi bağırırım ha.
Ya kızım ne bayramlaşmadık bile biz daha senden. Bayramlaşalım bari.
İyi, iyi tamam. İyi bayramlar o zaman Kubat'ım.
Ya böyle kuru kuruya olur mu ya? Bir elimi öp bir şey yap hadi.
He, öpeyim bari o zaman. Tamam, öpüyorum. İmdat! İmdat! Yetişin! Yetişin! İmdat! İmdat!
Nihale tamam tamam. Ya birisi gelecek birisi duyacak. Ne bağırıyorsun ortalığı berbere veriyorsun?
Ha, bayram bayram! Gözümü morartacaktın değil mi pis ayı?
Yavrum kurban olduğum bak evi su bastığından beri buradayız. Çok kötüyüm. Seni benim acilen dövmem lazım ya. Elim ayağım titriyor ya.
Ay Kubat'ım, vallahi sen iyiden iyi saçmalamaya başladın ha.
Çok kötü durumdayım Nihale ya. Böyle evlilik mi olur? Bu evlilik böyle yürümez. Ben seni dövmeyi özledim, dayak atmayı özledim. Ne olursun ya bir tane yapıştırayım ne olur.
Hiç güveysilik yaramadı galiba sana Kubat'ım.
He yaramadı vallahi Nihale. Bana bak kaçak et keselim. Gidelim böyle ıssız sessiz sakin bir otele yerleşelim. Orada güzelce döveyim ben seni.
Ah canım, sen dayak bağımlısı olmuşsun Kubat'ım.
Ya kızım yürümüyor ya böyle evlilik. Benim seni acilen dövmem lazım. Çok özledim ya seni dövmeyi. Baksana mahvoluyorum. Gözün önünde rap bitiyorum, buna nasıl izin veriyorsun? Bir tane patlatayım.
Vah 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 vah, vallahi çok içim acıdı. Senin kesin kes psikoloğa görünmen lazım. Durum ciddi, vahim hatta yani Kubat'ım.
Yok yok. Psikoloğa görünmem lazım değil. Sana bir kapatayım geçer hadi.
Ay Kubat'ım, bu zor günleri birlikte aşacağız. Yeneceğiz, savaşacağız. Yanındayım dostum senin yani.
Tamam yanımdasın işte. Bir tane koyayım bir şeyim kalmaz.
Hele abim evinde, hem de bayram gibi olmaz Kubat'ım.
Ya bir kapatayım ne olur.
Güveniyorum sana, bunu yapabilirsin, başarabilirsin, tutabilirsin.
Yapabilirim evet. Bir dirsek atayım ne olur.
Yok yok, tutarsın kendini Kubat'ım. Hadi, hadi sen.
Saçını çekeyim acı.
Yok yok Kubat'ım, hadi.
Bir dirsek.
Psikoloğa, psikoloğa, psikoloğa Kubat'ım.
Bu ses neydi? Asoş sen de duydun mu?
Genco, iyi misin hayatım?
Hı?
Cevizleri kırıp kırıp niye korkuyorsun?
O ses cevizden miydi?
Ben de bahçeyi hazırlayayım. Hayvancağız birazcık yeşillik yesin. Aslan birazdan koca bir koçla gelir.
Senin kocan kurbanlık falan alamaz.
Niyeymiş?
Çünkü belediye kocanı uyutmuştur. Biliyorsun. Kesimden kaçan danaları belediye uyutuyor. İstersen haberleri aç. Aslanı görebilirsin. <laughs>
Anneciğim geç dalganı geç. Biliyorsun ki Aslan pet shopçu. Hayvanın en sağlıklısını seçmiştir. Birazdan da gelir.
Zırt, zırt, zırt. Ay!
Hah, geldiler. Açayım da o güzel gözlerin kurbanlık görsün.
Hoş geldiniz.
Şöyle geri dur, geri dur. Yavrum ne mi ölüyorsun kartona ya? Şekilsiz ne mi ölüyorsun kuru kartona?
Biraz inandırıcılık katmak istedim abi.
Sen önce kendine inandırıcılık kat Beşer. Aa.
Damat, bu ne bu?
Dana kayınvalideciğim.
Ciddi misin? Buradan kelebeğe benziyor.
Mehveş, yapma yavrum. Bak, kocan şimdilik kartonunu almış, eşkalini belirlemiş. İnşallah seneye Kurban Bayramı'nda da kendisini alır. <laughs>
Siz sadece bunu resim sanıyorsunuz değil mi Valide Hanım? Çok komiksiniz. <laughs>
Resim değil mi ki abi?
Ha, sen şu danayı bırak şu tarafa. Hadi uza bakayım hadi. Çok özel bir hayvan bu. Hollanda malı. Van Etten Döş'ten. Anlatabiliyor muyum? Van Etten Döş'ten. Çok özel. Özel insanlara veriyorlar yani. Vize problemleri falan filan olmuş. O yüzden şimdilik tanıtım filmini verdiler bize. Onu getirdik. Yarın gidip aslını alacağız.
Hayatım zorlama istersen.
Neyi zorlama istersen bebeğim? Şaka mı yapıyorum ben burada? İnanmıyor musun sen bana ya?
Damat, peki bu sana resmini imzaladı mı aslan arkadaşıma diye?
Siz gülün gülün Valide Hanım. Önemli değil. Sen bana inan. Yarın dana burada. Aslı burada. İnan bana.
Ay ne olursun getir damat. Yarın mutlaka getir. Ona Türkçe isim takarız. Danyal, Danyal. <laughs>
Tamam sen söylediklerini bir kenara yaz Valide Hanım. Bugün ayın yirmi yedisi unutma.
Ne? yirmi yedisi mi? Ortalıkta yirmi yediler dolaşıyor. Asalet, yirmi yediler dolaşıyor.
Ne diyorsun Genco? Sen yine saçmalamaya başladın.
Ne acayip bir çift lan bunlar. Ne içiyorlarsa kafaları ne biçim berrak görmüyor musun?
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.